Herkese selam arkadaşlar. Bugün ilk motovlogumu çekmeye çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim. Neden öyle dedim derseniz, çünkü bundan önce yaklaşık altı yedi tane vlog denemesi yaptım. Olumlu sonuçlar bir türlü alamadım. Alamadım. O nedenden dolayı artık ümitsizlenmeye başladım. Ama umarım şu anda hem ses hem video kaydı alınıyordur. Ee, bir daha bu vlogumda biraz kendimden, biraz motosikletimden bahsedeyim. Aslında bu ilk vlog olduğu için bir tanışma vlogu olsun. Standartlar bozulmasın diğer vloggerlarımız gibi. Adım İbrahim, soyadım Güleryüz. Hatay, Antakya'da oturuyorum. Kullandığım motor M T sıfır yedi, yedi yüzlük klasmanda bir motor. altı yüz seksen dokuz C C bir motor bloğuna sahip. yetmiş beş beygir diye biliyorum. yetmiş beş beygir olması lazım. Öyle düşünüyorum yani. Ee, motorun dezavantajı derseniz, motorun dezavantajı ilerleyen zamanlarda beraber çıkaracağız ama ilk olarak en önemlisini söyleyeyim size, sadece rüzgar. Rüzgar konusunda bayağı bir şey. Neden rüzgar konusu? Çünkü motorun modeli ona uyumlu diye. Motorun modeli gezi, hafif sokak tipi motoru, sokak savaşçısı, sokak dövüşçüsü tarzında bir motor. Ee, kendimden bahsetmem gerekirse aslında kim bu? İbrahim Güleryüz kim diyeceksiniz? Yani hiç kimse. Normal bir vatandaş. Sadece günlük yaptıklarını böyle paylaşmak isteyen, keyifli vakit geçirmenizi isteyen bir arkadaşınız ya, kardeşiniz diyeyim hatta. Ee, ileriki vloglarda ne olacak? Ne yapacağız? Neden bu kanalı açtım? Bu kanalı açmamın nedeni motorda giderken, motosiklet kullanırken hiç değilse Antakya'yı gösterebileceğim yerler olsun. Yahu bir şey demeyeceğim. Sinir yok. Antakya'yı hem biraz göstermek istiyorum, hem de sıkılmamış oluyorum. Tek başıma sürdüğümde ya da artçıyla sürdüğümde artçıyla sohbet etmek yerine artçı da beni izlesin. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Kaskın motorda düşerse şey kırılmasın, gidonu kırılmasın.
İşte vloglarda böyle şeyler çekmeyi düşünüyorum aslında. Ee, ileriki vloglarda daha güzel konular ele almayı düşünüyorum. Sıkışacaktık. Sıkışmadı. Geçti. Ne oluyor? Ne oluyor ya orada? Ee, ileriki vloglarda konu belirleyip o konu üzerinde konuşmaya özen göstereceğim. Bu vlogda ya biraz saçmalayacağım. Biraz sizi ee, sıkacağım ama kusuruma bakmayın lütfen, ne olur. İleriki vloglarda da telafi ederim. Umarım güzel bir çalışma olacak. Sola geçeceğiz, izin verdiler.
Yeni kalkmışlar.
Ha? Şu anda Antakya sokaklarında eve gitme çabası içindeyiz. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor Ramazan'da. Ama bu yıl biraz daha kalabalık. Antakya nasıl bir şehir derseniz ileriki videolarda göreceğiz ama yine de size söyleyeyim. Motorcuların görünmez olduğu bir şehirlerden biri. Diğer şehirlerde de tabii ki motorları görmüyorlar. Ama Antakya'da, Hatay Antakya'da çok ayrı yerleri var. Yani görünmez adamlarmış gibi davranıyorlar. Aslında bunun biraz sorumlusu da biziz. Neden derseniz, çünkü toplum içinde trafikte çok fazla şov yapan insan var. Motosikletle olsun, araç, arabayla olsun. Gidiyor. O yüzden saygı denen zaten hiçbir şey kalmıyor. Bir ve sıfır. Adam ne yaptığını bilmiyorum. Kırmızıda da geçti zaten. İşte motor şovmenleri sağdan soldan çıkar. Kırmızı ışıklarda tekere alarak ışığı bitirir. Tekerde ayağa kalkma filan hareketleri yapar. Çin malı motosikletlerle yaparlar genelde bunları. Açıkçası onlara Apache deniyor diye biliyorum herhalde. Kaç saniye var? Daha sonra otobüs şoförleri Antakya. Antakya ve otobüs şoförleri aslında. Onların bağlantısı ne olduğunu da daha çözemedim. Antakya denildiği zaman otobüs şoförleri de akla geliyor. Neden? Çünkü çok dikkatsizler.
Aşırı dikkatsizlik var ortada. Adamlar hiç sorun değil. Yani sağdan gelen önemli değil ya da soldan gelen hiç önemli değilmiş gibi davranıyorlar. Birden sağa çekip ne yapıyorsun abicim sen ya? Ne yapıyorsun? Neyse. Küfretmeyeceğim. Sağdan gelen onlar için görünmez nokta. Zaten birçok sürücü için sağ görünmez noktadır. Ama otobüs şoförleri için görünmeyen noktalardan biridir. Çünkü bir yolcu iniyorum dediği anda hiçbir şey bakmadan sağa çekerler. Çoğunluğu, hepsi için demiyorum tabii ki, çoğunluğu. Tabii ki aralarında dikkat edenler de var. Çoğunluğundan bahsettim sadece. Araçlar olarak Antakya'da <laughs> doğan görünümlü şahinlerden korkun. Üzerinize kırabilirler. Hiç korkuları yokmuş gibi davranırlar. Altlarında bir Ferrari ya da Lamborghini gibi kullanıyor gibi bir tavırlardalar. Ama olsun ya, güzel bir şehir. Yani güzel e, yanları da var tabii ki. Doğası olsun. Yani başka başka yok zaten. Doğası, iklim şartları, o güzel olan sadece. Motosiklet henüz rodajda. Ama ben motoru zorluyorum derseniz, motoru şöyle zorluyorum. Benim, benim bildiğim rodaja göre yüksek devirde motorun fazla kalmaması gerekiyor. Vitesin devrini aldıktan sonra yeni vites verilir. Yani yüksek devirde kullanmadığım sürece herhalde herhangi bir sorun yok. Zaten dokuz yüz doksan iki kilometre olmuş herhalde. Yakında bin kilometrenin bakımına artık beraber gideriz. Eğer bu vlog, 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 vlog olduysa e, diğer videoda birlikte bakıma gideriz. Şey almıştım zaten, şey siparişi vermiştim, radyatör koruma, radyatör koruma siparişi vermiştim. O gelmiş olur ve onu maviye boyatmayı düşünüyorum. Jantın rengini, Race Blue mavisi ya da Blue. Ne oluyor ya? Renginde boyatmayı düşünüyorum açıkçası. Daha bir hoş görüntü olsun diye radyatörde de. Radyatöre sürekli bir şeyler saplanıyor. Sinek olsun, pislik olsun. Orası ortası sararmış gibi bir şey olmuş. O yüzden onu almaya karar verdim. Ne oluyor ya? Az önce ne geçtiğini görmüşsünüzdür umarım. Ben göremedim. Dikkat etmedim sol tarafa.
Arkadaşlar bu vlog biraz sıkıldı olabilir. İdare edin beni. İlk vlogum. İkinci vlogumda konu ele alacağım için size bu kadar fazla sıkıntı vermem. Kısa keserim. Bu vlog hafif uzamış olabilir. Bakın Şahin yolun ortasına gidiyor. Yol bu da ortaya geçti. Neyse arkadaşlar, bu vlogu burada bitirin. Fazla uzatmayayım. Ee, lütfen kanalı takip edin. Kanala abone olun. Facebook sayfamızı beğenin lütfen. Ee, video geldikçe, yani yapabildiğim sürece videoları atacağım, atmaya karar verdim. Umarım güzel şeyler olur. Umarım birlikte eğlenceli vakitler geçiririz. Görüşmek üzere, bay bay.